Merhaba. Hadi gelin yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftasında yurt içi ve yurt dışı piyasalarda bizi bekleyen önemli gelişmelere birlikte göz atalım. Bu hafta Türkiye'de ekonomik veri akışı oldukça yoğun olacak. yirmi dokuz Nisan Salı günü Mart ayı işsizlik oranı açıklanacak. İşsizlik oranının yüzde sekiz nokta sekiz civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Aynı gün Nisan ayı ekonomik güven endeksi de yayınlanacak. iki Mayıs Perşembe günü ise Nisan ayı I S O Türkiye İmalat P M I verisi açıklanacak. İmalat sanayindeki büyüme eğilimini gösteren bu veri ekonomik aktivite açısından önemli bir gösterge olacak. Enflasyon tarafında da Nisan ayında TÜFE'nin yüzde üç nokta sıfır yedi oranında artması bekleniyor. Bu da yıllık enflasyon beklentilerinin yüzde otuza yakın seyretmeye devam ettiğini gösteriyor. Küresel piyasalar açısından oldukça kritik bir haftadayız. Amerika'da büyüme verileri, çekirdek P C E enflasyon verisi, I S M imalat endeksi ve tarım dışı istihdam rakamları açıklanacak. Özellikle tarım dışı istihdam ve enflasyon verileri Fed'in para politikası beklentilerini etkileyebileceği için yakından izlenecek. Ayrıca dünya genelinde Nisan ayı imalat P M I verileri de açıklanacak. Bu veriler küresel ekonomik aktivitenin seyrine dair önemli sinyaller verecek. Japonya ve Tayland merkez bankalarının da faiz kararları bu haftanın öne çıkan diğer başlıkları arasında. Özetle yirmi sekiz Nisan iki Mayıs haftası hem içeride hem de dışarıda yorum, yoğun veri akışının olduğu, piyasaların yeni yön arayışında olacağı bir hafta olacak. Gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. İçerikler hoşunuza gidiyorsa takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi haftalar diliyorum.